Aksa birinci Ligi on altıncı hafta karşılaşmasında Geçitkale Ünimar Maraş karşı karşıya geliyor. İsmail Ercan, Ferdi Güzel, Hasan Baldan hakem üçlüsü yönetiyor maçı. İlk yarıdan görüntüler izliyorsunuz. Gelişen Ünimar Maraş atağı, ceza sahasına gönderilen top, yaşanan karambol, ceza sahası içerisi atak sürüyor. Şimdi dışarıya doğru çıktı. Vuruş, kaleci Cengiz topu kontrol etti. Gelişen Geçitkale atağı, dışarı gidiyor bu pozisyonda top. Sağ taraftan geliyor Ünimar Maraş atağı. Ceza sahası içi yapılan orta, arka kale direğine doğru Geçitkale takımı futbolcuları topu uzaklaştırmayı başarıyor bu pozisyonda. Gelişen Geçitkale atağı. Sol taraftan gelişiyor atak. Ceza sahası dışı vuruş ve top ağlara gidiyor, gol. Dakika otuz altı, Enes Aktaş güzel bir gol atıyor ve Geçitkale otuz altıncı dakikada bir sıfır öne geçiyor Ünimar Maraş karşısında. Kaleci Umut topu ağlarında görüyor. Enes Aktaş bir sıfır öne geçiyor takımını. Yine gelişen Geçitkale atağı. Ceza sahası İrfan Boşnak. Seken top dışarı gidiyor. Sol tarafı kullanıyor Geçitkale takımı. Ceza sahasında yapılan ortada kaleci Umut başarılı. İlk yarıyı bitiriyor karşılaşmanın hakemi İsmail Ercan. İkinci yarıdan görüntüler izliyorsunuz. Uzun gönderilen top. Sol taraftan geliyor şimdi Geçitkale. Ceza sahasına gönderilen top. İrfan hareketli. Kaleci Umut tek yumrukla topu uzaklaştırıyor. Ünimar Maraş serbest vuruş kullanıyor. Kaleye doğru gönderilen top dışarı gidiyor. Üstten out'a çıkıyor. Sol tarafı kullanıyor Ünimar Maraş takımı. Ceza sahası dışına bıraktı. Vuruş, kaleci Cengiz bu pozisyonda başarılı. Uzun gönderilen top. Geçitkale atağını izliyorsunuz. Savunma arkasına gönderilen top. İrfan topu kontrol etti. Vuruşunu yaptı. Savunmadan dışarı çıkıyor bu pozisyonda top. Bu arada maçın hakemi avantajı uygulamıştı. elli birinci dakikada Hüseyin Özbilen sarı kart görüyor. Köşe atışı kullanıldı. Ceza sahası kaleci Umut top almayı başarıyor. Gelişen Geçitkale atağı sağ tarafa açıldı. İrfan top aldı. İrfan Boşnak vuruşunu yaptı. Kaleci Umut başarılı atak sürüyor. Yine kaleci Umut topu alıyor bu pozisyonda. Köşe atışı kullandı Geçitkale. Ceza sahası kaleci Umut başarılı kurtarışlara imza atıyor. Yine köşe atışı, ceza sahası içi açılıyor top. Kafa vuruşu, yaşanan karambol sonrasında karşılaşmanın hakemi İsmail Ercan penaltı noktasını gösteriyor. elli yedinci dakikada penaltı kazanıyor Geçitkale. İrfan Boşnak topun gerisinde. İrfan topu ağlara gönderiyor. Top ve kaleci farklı yerlerde. Ve İrfan Boşnak'ın golüyle elli yedide farkı ikiye çıkarıyor Geçitkale. Seviniyor Geçitkale futbolcuları. Taç atışını kullandı Ünimar Maraş takımı.
Ünimar Maraş atağı gelişecek. Ceza sahası dışı vuruş, savunmadan seken top. Kaleci Cengiz başarılı. Gelişen Geçitkale atağı sol çapraz Umut çıkıyor kalesinden, topu kontrol etmeyi başarıyor. Gelişen Ünimar Maraş atağı, arkadan müdahale, ikinci sarı ve ardından kırmızı kart görüyor Hüseyin Özbilen. elli birinci dakikada sarı kartı vardı. yetmişte ikinci sarı kartı görüyor ve oyundan ihraç ediliyor Geçitkale on kişi. Sol taraftan ceza sahasına yapılan orta, kaleci Cengiz. Köşe atışını paslaşarak kullandı Ünimar Maraş takımı. Ceza sahası dışı vuruş, kaleci Cengiz yine başarılı. Kale out atışını kullanıyor Cengiz. Maçta son bölümler. Ünimar Maraş atağı gelişecek. Bitiriyor karşılaşmayı İsmail Ercan. Geçitkale ikinci devreye üç puanla başlarken Ünimar Maraş ikinci devreye puansız başlıyor.